Merhaba Mert Oyunda takipçileri, ben Mert Mustafa. Arkadaşlar bugün size bir hatanın çözümünü göstereceğim. Bu hatanın ismi Counter Strike'da. Arkadaşlar hata şu siyah ekranda kalıyor, bakın. Böyle ya Counter Strike cs1.com'da mesela bir oyna diyorsunuz. Evet, böyle. Evet, oyun açılmıyor böyle. Burada kalıyor diyorsunuz. İşte ben de bunun çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Çözüm aslında çok kolay. Benimki giriyor ama eğer sizinki girmiyorsa arkadaşlar şöyle yapın. Bir dakika göstereceğim. <clears throat> Öncelikle buna sağ tıklayın. Özellikler değil, uyumluluk değil, bunda böyle değil. Windows XP Service Pack 2 deyin. Bu programı yönetici olarak çalıştır deyin, uygula deyin, tamam deyin. Eğer olmadı yine böyle bilgisayar saatlik özellikler, gelişmiş sistem koruması, buradan ayarlar, buna diyoruz ve bunu seçiyoruz, ekle diyoruz. Buradan o şeyi seçiyoruz arkadaşlar. Benimki neredeydi ya? Nerede bu? Belgeler. Nerede belge? Ha. Evet arkadaşlar, bunu aç diyoruz. Uygula. Yeniden başlatması diyor. Siz bunu yaptıktan sonra yeniden başlatın. Tamam, tamam. Burayı da kapatabiliriz. Ve oyuna girin. İstediğiniz yere rahatça oynayın. Eğer yardım dokunduysa ne mutlu bana. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.